Her insanda olduğu gibi girişimcilerde de tabii ki korkular var. Yani insani bir duygu korku. Bununla birlikte korkuların farkında olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu ne demek? Bazen neden korktuğumuzu bile bilmiyoruz. Yani bir şeyler bizi tutuyor, bir şeylerden korkuyoruz. Bununla birlikte neyin bizi tuttuğunu, neden korktuğumuzu bilmiyoruz. Öncelikle isimlendirmek, tanımlamak, farkına varmak çok önemli. Çünkü çok güzel bir söz var. Bilmez, bilmediğini de bilmez diye. Şimdi bilmediğiniz bir şeyi düzeltemezsiniz. Diyelim ki tanımladınız. Korkunun ne olduğunu biliyorsunuz. O zaman o korkuyu karşılığında rahatlık ya da ne hissetmek istiyorsanız güven gibi hangi değeri ya da kavramı hissetmek istiyorsanız peki ona nasıl ulaşırım? Bu acaba benim çözebileceğim bir şey mi? Çünkü belki de o korkular travmatik korkular. O zaman bir terapi süreci gerekebilir. Ya da o korkular çok terapik değil ama günlük bir takım çalışmalarla, küçük egzersizlerle belki de aşılabilecek noktalar. İyi gelebilir. Ya da belki de fark ettiğiniz anda ya ben daha önce de bunu yaşamıştım, aslında şöyle yaparak ben bunu çok rahat üstesinden gelebilirim diyebileceğiniz bir konudur. O zaman da onu oradan çözersiniz. Yani birinci nokta korkuların farkına varmak. İkinci nokta o korkuyu farkına vardıktan sonra istediğimiz yönde değiştirmek, dönüştürmek. Yoksa yani hiçbirimiz korkusuz değiliz. Ama korkumuzu fark ettiğimiz noktayı geliştirdiğimiz anda, değiştirdiğimiz, dönüştürdüğümüz anda güçlenmeye başlıyoruz. Ve güçlenmeye başladıkça ve çok enteresan bir nokta var. Bir konuda korkumuzu değiştirmeye ve dönüştürmeye başladıkça başka konulara da yansıyabiliyor bu. Örnek veriyorum. Çok belki basit bir örnek olacak ama diyelim ki bir köpek korkunuz var ve bir türlü bunu yenemiyorsunuz ve terapi aldınız ve köpek korkunuzu yeniyorsunuz. Oradaki korkuyu yenmek, tabii ki çok kişiye özel ama genel anlamda söylüyorum. Oradaki korkuyu yenmek sizin bir konudaki adım atma ihtimalinizi arttırabiliyor. Bir anda o konudaki korkularınızı ortadan kaldırabiliyor. Yani farkına varmadığımız anlamsız korkular belki de bizim hayatta adım atmamız önemli olan konuları engelliyor olabilir. Ama bunların her biri işte farkındalıkla ve gerektiğinde profesyonel destekle ancak ve ancak ortaya çıkacaktır. Özellikle girişimcilikte bir güven yok. Yani size her ay para yatıran biri yok. Düzenli şu kadar müşteriniz kesin geliyor diye garanti ettiğiniz bir şey yok. Bu iş hiç batmaz diye garanti eden bir sistem yok. Dolayısıyla bir belirsizlik var. Ama gerçek girişimci belirsizliği parmağında oynatan kişidir.